Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internette sızılan G T A altı videolarını detaylı bir şekilde açıklama üzerinden göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Bu tamamen benim kendi görüşüm, kendi düşüncem. Katılır veya katılmazsınız, sizlere kalmış bir şey. Öncelikle şunları söyleyeyim. G T A altının sızıntılarını kim sızdırmış? Başlık bu. Birinci kuralımız bu. Sızdıran kişi kendisini daha önce Rockstar Games firmasında çalıştığını ve çıktığını iddia edip ve bizlere sunuyor. Yani sızdıran kişi Rockstar Games'in içinde çalışan bir arkadaşımız ama istifa edip çıkmış ve böyle bir kahpelik yaparak etrafı bunları sunuyor. Peki bu gerçek mi? Hayır arkadaşlar, bu gerçek değildir. Neden? Hemen sizlere söyleyeyim. Ya bir götü boklu bir şirkete girseniz bile dahi sizlere bir kağıttan imzalattırırlar ve bu imzada da arkadaşlar hiçbir şekilde içeride yaşananları, yani öğrenmiş olduğun sistemi, sistemseli dışarıya aktarmaman için yapılan bir imzadır, protokoldür arkadaşlar. Koskoca Rockstar Games'ten bahsediyoruz ve bu Rockstar Games'te de her gün yani eleman çıkmıyor ya, bir iki tane çıkıyordur, o da bellidir yani yeri yoldu ve yaptığı iş de bellidir. Sunan arkadaşımız bir tane bir konsol koymuş oraya, yani arayüz koymuş ve oyunlar var. Tabi bunları nasıl gerçekleştirdiği hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle kodlamayla ilgili bilen bir arkadaşımız. Bir Unreal Engine gibi veya farklı engine programlarıyla bu şekilde kodlama yapılabilir bilen bir arkadaşımız. E Rockstar'da her gün adam kovmadığı için e bu kişiyi, yani bu sistemi bilen birisi varsa ortada e bellidir çıkartılan kişilerden. Çünkü bu adam bunu kurmasını, kurgusunu biliyordur. Yani onun için de affedersiniz götü yemez bu adamın Rockstar'da çalışıp e, sızıntı yapmasına. Çünkü büyük bir tazminat, büyük bir ceza yemesi alması gerekiyor. Çünkü Rockstar Games diyoruz ve yani bir imzadan ibaret, yani dev gibi kağıt veriyorlardı adamlara, imzalattırıyorlardı. Çünkü orada yaşanılan orada kalır. Sen onun sistemini biliyorsun, işte oradan e, Rockstar'ın kullanılan engine programını biliyorsun, arayüz motorunu biliyorsun. Yani sen bunu gidip de başkasına sızdırırsan adam yok sana imza attırmayacak. Yani adam sana diyecek ki tamam kardeşim sen burada hem çalış hem de başkasına mı göster diyecek. Tabii ki de sana bir imza attırır. Bu imzada da arkadaşlar senin donuna kadar alır, yani hakkı vardır. Yani en ufacık göt kadar bir dükkana gir, o bile sana imza attırıyor. Örnek vermek gerekirse Rockstar Games firmasından bahsediyoruz. Birinci kuralımız buydu. Çalışan birisi değil. İkinci hususumuz buradaki G T A altı ile ilgili bir görüntü mümkün değildi, görüntü değildir arkadaşlar. Çünkü neden? Ya biliyorsunuz ki Unreal Engine kullanmasını bilen arkadaşlarımız veya farklı engine programlarını kullanabilen arkadaşlarımız illaki vardır. E bir karakter tasarlamak, bir karakteri yönetmek, bir karakterle sağa sola oynamak bile çok kolaydır arkadaşlar. E tabii ki de bilenler için. Şimdi burada tasarlanan arkadaşımız G T A'yı çok basit bir şekilde tasarlamış, biliyor musunuz? Hani Rockstar'ın yapmayacağı bir durum. Neden? Abi Aynı G T A beşe benziyor. Aynı. Yani yeni bir fikir yok. Yeni bir fikir üretilmemiş. Arkadaşın da Twitter'ını sizlere göstereyim. Sizler kontrol edin. Buyurun bu arkadaşımız. Yani her şey aynı tasarlamış, yollar falan ve bir kısma kadar. Çünkü oyun yapmak, sıfırdan oyun yapmak kolay bir şey değildir arkadaşlar. Yani dev gibi bir mekan yapmak kolay değildir ama adam beş on metrelik bir, yani beş on yerlik bir mekan yapmış ve burada sizlere oynuyor, işte silah milah gösteriyor, N P C'leri gösteriyor, işte oradaki, e, yapay zekaları falan göstermeye çalışıyor. İzleyebilirsiniz. Fakat buradaki G T A altı olayı, sızdırılan olay G T A beş ile aynı mantığa yürünmüş bir şey. Ve kullandığı programı da şu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Kullandığı program bu şekilde ve abi sen de, yani beni yanlış anlama, sene iki bin yirmi ikideyiz. Sene iki bin yirmi ikideyiz bak. Teknoloji ilerlemiş. Bir yani klavyenin üzerindeki ekran çekme fotoğrafı bile daha net bir şekilde, canlı bir şekilde çekiyor. Böyle bir şey çekmiyor. Ve buradaki, e, görünen menü çok kolay bir şekilde tasarlanabilir, yapılabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve şu arkadaki mekanda bir Unreal Engine havası veriyor bana. Ve şunlar da sonra da eklenmiş gibi geliyor. Şu ya bu bir hilede bile var yani şu görünüş. Göstereyim sizlere. Yani fazla göstermem, bir hilede bile bu şekilde bir sürü kodlamalar falan çıkabilir yani. Arkadaş buraya resmen yani tamam, madem bu kadar eminsin kendinden, G T A altının olduğunu dile getiriyorsun ve G T A ne bileyim Rockstar Games'te çalışıyorsun. Abi birazcık daha kaliteli göstersene bize. Bu ne? Ya bu ne? Hani sene iki bin yirmi ikideyiz yani, daha teknoloji nasıl ne kadar ilerler ki yani. Abi bu ne ya? yüz kırk dört p bile değil yani. Piksel piksel bu ne? Nereden çektin? Nokia üç yüz altmıştan mı çektin? Ne yaptın? otuz üç ondan mı çektin? Yani arkadaşlar demem o ki G T A altının çıkış tarihi henüz belli değil ve G T A altı henüz şu anda yapım aşamasında değil. Yani bu kadar nasıl emin konuşabiliyorsun diyorsan öncelikle şunları söyleyeyim. G T A beş hala D L C'lerdir. Aylık işte yıllık D L C'lerin çıkması devam ediyor ve özel yeni ve G T A beş Online'da bulunan yeni görevler gelmeye başlıyor arkadaşlar. Ve daha adamlar Red Dead Redemption, yani R D R iki diyelim biz buna. R D R iki, hani Cowboy oyunu var ya, bunu yaptı, çıkarttı ve bu istenilen bir satışı elde edemedi. Çünkü arkadaşlar o kaliteli bir oyun bilgisayarınız yani kaldırması inan çok zor. Daha R D R iki satışı olmadı. Oynayan fazla kimse yok. Kimse tarafından beğenilmedi. En çok konsollarda oynanıyor ama bilgisayarlarda birazcık zor bulunuyor arkadaşlar oynayan kitleler tarafından. E, G T A beş desek arkadaşlar, G T A beş Online'ı henüz daha süsleme aşamasında. G T A beş Online'a ekstra bir harita daha eklediler. Mesela uçağa biniyorsunuz, ayrı bir adaya gidiyorsunuz falan, değişik değişik şeyler eklendi. Ve G T A beş daha devam ederken, G T A beşin daha serverları çökmeden, hiçbir şeysi bitmeden G T A altının çıkacağı tarih belli değildir ve yapım aşamasında değildir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu Rockstar Games, bunu biliyorsunuz. Sürpriz yapmayı seviyorlar. Ama fakat bu arkadaşın gösterdiği görüntülerin hiçbirisi gerçek değildir. Buna inanmayın, sızdırıldığını iddia ediyor. Okey. Bunu hepimiz göreceğiz. Gerçek mi değil mi diye. Bu benim düşüncemdi. Sizlerin düşüncenizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Bakalım neler düşünüyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.